Seninle olmanın en güzel yanı ne biliyor musun? Elin elime değmeden avuçlarımı terleten sıcaklığını ta içimde hissetmek.
Hayat
Seninle olmanın en kötü yanı ne biliyor musun?
sözsüz küçük
Seni seviyorum sözcüğü dilimin ucunu ısırırken her konuşmamızda boş yere saatlerce havadan sudan söz etmek.
en zayıf
Seninle olmanın en heyecanlı yanı ne biliyor musun? Aynı şeyleri seninle aynı anda düşünmek, birlikte ağlamak, gülmek ve buradayken bile seni çılgınca özlemek.
küçük bir
Seninle olmanın en acı yanı ne biliyor musun? Seni hiç tanımadığım bir sürü insanlarla paylaşmak.
zayıf
Senin yanında olan, seninle konuşan herkesi çocukça kıskanmak.
yaralar. Ellerim
Seninle olmanın en mutlu yanı ne biliyor musun? Yani tanıdık biriyle karşılaşma tedirginliğiyle yollarda yürümek yan yana. Elimdeki şemsiye inat, yağmurda ıslanmak birlikte. Elimdeki kır çiçeğiyle seni beklemek. Aynı mekanda aynı yiyecekleri beraber yemek.
Sen de benim kadar gerçekleri görüyorsun. Beraber olamayız benim gibi biliyorsun. Bir başka dünyanın insanısın yavrucağım. Sen kendi dünyanın toprağında büyüyorsun. Sen de benim kadar gerçekleri görüyorsun. Beraber olamayız benim gibi biliyorsun. Bir başka dünyanın insanısın yavrucağım. Sen kendi dünyanın toprağında büyüyor. Ah.
Seninle olmanın en romantik yanı ne biliyor musun? Sensiz gecelerde sana söyleyemediklerimi yıldızlara, aya anlatmak. Okuduğum kitabın sayfalarında, dinlediğim şarkılarda, türkülerde, şiirlerin her mısrasında seni bulmak. Seninle olmanın en zor yanı ne biliyor musun? Seni kaybetme korkusuyla hayatta ilk kez tattığım o tarifsiz duygularımı umut denizinin ortasında küreksiz bir sandala hapsetmek. Sevgili yerine yıllarca dost kalmayı başarmak, yalın ayak yürümek bıçağın en keskin yerinde, kanadıkça tuz yerine gözyaşlarımı basmak yüreğime.
Şeyler var ki söylenmiyor.
Senin olmanın tek yan etkisini biliyor musun?
Sözleri susarak
Nereden bileceksin? Değil mi? Nereden bileceksin? Sen benimle hiç olmadın ki.
Kasırgalar
Olsaydın avuçlarım terlemezdi. Isırmazdım dilimin ucunu. Özlemezdim seni yanımdayken, kıskanmazdım. Korkmazdım yollarda yürümekten, ıslanmazdım yağmurlarda. Yıldızlara, aya dert yanmaz, böyle her şarkıda sarhoş olmazdım.
Sen de benim kadar
Korkmazdım seni kaybetmekten. Ayaklarım kan revan, atlardım sandaldan denize. Ve her kulaçta haykırırdım seni.
Başka dünyanın insanısın
Ama sen hiç benimle olmadın ki.
Sen kendi
Ya aklın başka yerlerdeydi ya da yüreğin.
Sen de benim kadar gerçekleri görüyorsun. Beraber olamayız benim gibi biliyorsun. Bir başka dünyanın insanısın yavrucağım. Sen kendi dünyanın toprağında büyüyor. Sen de benim kadar gerçekleri görüyorsun. Beraber olamayız benim gibi biliyorsun. Bir başka dünyanın insanısın yavrucağım. Sen kendi dünyanın toprağında büyüyor.